Köprü yapmak bizim işimiz. Riga Belediyesi çalışıyor. Demin pazarlarını ziyaret ettik. Her çeşit balık var. Kimisi de canlı. Üç tane holdan oluşuyor. Bir tanesinde balık. Bir tanesinde orası sadece balık ve turşuydu. Bir tanesi peynir. Diğer yiyecek malzemeleri, manav tarzı ve de e, yemek yeme alanları. Üçüncüsü de kıyafet, incik boncuk, o tarz şeyler. Şimdi Riga şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Herhalde bir beş on dakikada şehir merkezinde olacağız. Ve işte Riga şehir merkezi. Arkada da tüm heybetiyle çok yüksek bir kilise. Dışarıdan baktığımız binanın içindeyiz şimdi. Ee, buradan da görüleceği üzere bin dokuz yüz kırk dört yılında burası tahrip edilmiş. Ee, adandığı şey Afrikalı Hristiyan biri bayağı bir işkenceden sonra Hristiyanlıktan vazgeçmediği için bir birlik olmuş, kurmuş. Şurada siyahi görüyorsunuz. Ee, bu bina tekrar restore edilmiş. Onunla ilgili bilgiler yazıyordu. Hatta dışarıdaki heykel Hamburg'da ilk önce, Hamburg'daydı galiba. Yok, Bremen'de yapılmıştı. Şurada tarihini anlatıyordu arkada. Hamburg'da da bazı restorasyonlar yapılmış. Burada on üçüncü yüzyıla ait kullanılan fıçılar. Burada da herhalde.
Bu odada yine fıçılar ve bu fıçıların yapılması için kullanılan aparatlar. Gerdirme çemberleri, tahtayı yontmak için parçalar, biraz da bozuk para. Burası başka bir oda. Riga'da bin iki yüz senesinde kurulmuş, şehir olmuş. Onunla da ilgili bilgiler vardı. Değişik kabul odaları var. Anladığım kadarıyla bunları özel davetler için de kiralayabiliyorsunuz. Evet, buradaki turumuzu da artık noktalayıp başka yerlere geçiyoruz. Ve şimdi Letonya Özgürlük Anıtı'ndayız. Eskişehir'le Yenişehir'in ortasında köprüden sonra geliyor. Ufak bir ülke ama çok huzurlu bir ülke. Bu arada demin tanıştığım bir çocukla sohbet ediyorduk. Onun zamanında eksi otuz dereceye kadar okullar açıkmış. Eksi otuzun da altına indiği zaman okullar tatil oluyormuş. Sabah uyandığında eksi otuz iki gösteriyormuş termometre. Annesine ben okula gitmeyeyim bugün tatil olur demiş. Hayır gideceksin demiş. Gideceksin orada öğreneceksin demiş. Kapalı olup olmadığını. Gitmiş haliyle kapalıymış. O da eve dönmemiş, kayak yapmış. Bunu şunun için dedim, İstanbul'da Kar yağdığı zaman tatil olurdu okullar. Sevinirdik burada. İklim koşullarına göre durum da değişiyor. Eksi otuz dereceden sonra okullar kapanıyormuş. Böyle çok güzel bir pist yapmışlar. Penguenlerle kayılıyor. Benzeri Viyana'da da var. Öğrenmek isteyen çocuklar için. Gayet güzel bir eğlence. Güzel bir aktivite. Bakalım burada yiyecek bir şey var mı? Yoksa pazar yerine gidip oradan yiyeceğim ki evet maalesef burada bir şey yok. Bir dönme dolabımız var. Bir de tabii ki tercih etmeyeceğim <laughs> McDonald's'ın reklamı var. Benim gördüğüm şehir içinde. Şu arka tarafta neler var? Kıyafetler var. Yok maalesef. Stand zannettim ama kıyafetlerini değiştirmek isteyenler için. O zaman güzel bir laks yemek lazım. Somon balığı. Hazır buraya gelmişken ya da buraya özgü bir balık. Sonra da devam ederiz. Burada da bir tane heykel var. Ve tekrardan şuradan şehrin içine doğru ilerliyoruz. Letonya Savaş Müzesi'ndeyiz. Ukrayna'ya yardıma gitmiş olan bir aracın başına gelenler. Müze için buraya getirmişler. Propaganda amaçlı konserlere çağrılıyorlar. Biraz önde vardı esas, oraya gidip göstermek istiyorum size. Hızlı bir şekilde. Çocuk posterleri bile kullanılmış. Şöyle dönelim. Arabalar dizerek. Şu köşeye dönünce savaş fonları için diyor. Burada da o bahsettiğim konserler.
Evet, yine hava karardı. Dördü biraz geçiyor. Zaten bulutlu ve yağmurlu bir gündü. İnanılmaz güzel bir müzeydi, Savaş Müzesi. Ve işin enteresan tarafı. Çok enteresan değil belki ama. Yani burada çok hoşuma gidiyor bu arada. Ben bunu ters giydim galiba. Neyse. Ee, ücretsiz. beş kat. Her katta inanılmaz şeyler vardı. Hepsini şimdi bu kamerayla çekmek istemedim. Yolunuz düşerse mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. Ve dediğim gibi ücretsiz. Hem Sovyet işgalini hem Nazi işgalini hem Birinci Dünya Savaşı'nın daha öncesiyle başlıyor tabii her şey. Ondan sonra ama bu büyük savaşlara da çok yer verilmiş. Sonra da Sovyetler Birliği'nden bağımsızlıklarını alışları. Ee, güzel bir müzeydi. Öyle yola devam. Şurada burnuma çok güzel kokular geliyor. Aman Allah. Balık arıyordum ama şiş kebap. Evet, şimdi Riga'dan çıkıyoruz. Umarım doğru gidiyorum. Solumda da otobüs. Saatlerimiz altıya çeyrek var. on yedi kırk beş ve evet, otoyola otobüsü geçip ben çıkayım şöyle, o devam etsin.
Ee, Estonya, Tallinn'e doğru gidiyoruz. Hava gayet iyi. beş derece. Yine sola gitmemiz lazım. Şu elli ne ya? Şöyle şey yapalım. Kamerayı da öne alalım. Güzel bir gün oldu. Küçük, şirin, çok hoş bir şehir. Özellikle Noel pazarı gecenin sürprizi oldu. Tam acıkmıştım, yiyecek bir şeyler ararken karşıma çıktı. Beni çok mutlu etti. Onun dışında güzel bir tavuk şiş yedim. Odun ateşinde pişmiş. Yanına sıcak bir şarap. Ve yukarıdan böyle kar yağmaya başladı falan. Tane tane tutmuyor ama güzel bir ambiyans yarattı. Ve Baltıkların en büyük Noel pazarıymış. Öyle dedi vallahi, bilmiyorum. Ben de söyleyenin yalancısıyım. Anons edildi. Güzel bir şehir dediğim gibi, İngilizce de konuşuyorlar. Özellikle o ücretsiz olan savaş müzesi de Letonya'nın tarihi hakkında bayağı bilgi veriyor. Orası da çok güzel. Ama çoğu şey kendi dillerinde. Yani dokümanlar Almanca olduğu için konunun ne olduğunu anladım. Bazı odalarda zaten hiçbir şey anlamadım. Latvia'ya hastı. Ben burada Letonya diyorum. Letonya, Latvia olması lazım tabii. Ee, Litvanya, Letonya. Latvia. Neyse, Letonya'dayız, doğru. Karıştırmayayım. Ee, İngilizcesi Latvia ya da Almancası. Yani biz Letonya diyoruz. İşte buradan şimdi Estonya'ya doğru gidiyoruz. Orada uygun kalacak bir yer arayacağım. Sabah yedide feribotum var. O yüzden check-in'imi de yapacağım. Sabah biraz erken kalkıp feribota binip ardından başka bir yere, Finlandiya'ya, daha da soğuğa gideceğiz. Şu anda beş derece zaten burası için gayet sıcak. Ve benim için hiç soğuk değil şu anda. Yani şu ana kadar hiç etkilenmedim. En güzel tarafı da üşüdüğüm zaman bulduğum müzeler hep yardıma koştu. Bazı sorular olacaktır. Mesela duş olayını yanılmıyorsam gördünüz. Şeyde duş aldım. Polonya'da en son duş aldım. Otoyolda. Şimdi yarın da nerede alabilirim bakacağım. Belki feribotta da öyle bir imkan olur. Ee, tuvalet konusu da şu ana kadar her gün müzeler gayet temiz tuvaletleriyle ihtiyacımı gidermeme yardımcı oldular. Finlandiya'nın kuzeylerinde tek başıma kamp şeklinde kaldığımda zaten doğayla bu sorunu gidereceğiz. Onun dışında da şimdilik anlatacağım başka bir şey yok. Harcamalar bundan sonra daha da artacak. Daha çok kuzeye çıktıkça.
Norveç gibi olmaz belki ama Norveç'te bayağı bir zorlamıştı. Ama yakıt olsun, ondan sonra yiyecek olsun, yemek olsun. Şu ana kadar mesela o yüzden hiç arabada ne kahvaltı ettim ne de e, yemek pişirdim. Hep dışarıdan giderdim. Ama Finlandiya'da işin rengi bir tık değişebilir. Bir de Hesburger diye çok meşhur bir burgerları var. Şey, e, franchising şirketi gibi, Burger King gibi, McDonald's gibi. Oraya gidip oradan yemeyi düşünüyorum Finlandiya'da. Bu yolları geri geleceğiz daha sonra. O zaman Riga'yı pas geçeceğim ve e, Kaunas'a gideceğim. Tallinn'de yarın ziyaret etmeyeceğiz. Tallinn yerine direkt Helsinki'ye geçiyor olacağım. Ardından da e, dönüşte bu sefer Helsinki'yi pas geçeceğim. Direkt oradan feribot alıp Tallinn'e vardığımda Tallinn'i gezeceğim. Orada da sabah feribotunu alırım ki gündüz vakti Tallinn'i gezebileyim. Evet, bugün check-in yapacağız. Artı yarın Helsinki'de gezilecek yerlere bakacağım. Bir de hava durumuna. Ya direkt kuzeye çıkarım ya Helsinki'de başlarız Finlandiya gezisine. Hava durumuna göre, bulutlanmaya göre. Çünkü esas istediğim şeylerden, yani en başına geleni, bu kadar kuzeye çıkıyorum, Kuzey ışıklarını görmek. Onun için havayı koklayacağız. Evet, yolculuk devam ediyor. Şu ana kadar bin üç yüz elli yedi kilometre yapmışım. bin beş yüz benim normalde Viyana İstanbul mesafem. Yani daha o limiti geçmedik. Bugün biraz kilometre yapacağız şimdi. dört saatlik üç yüz on kilometre. Ama otoyolları olmadığı için yetmiş doksanla da gittiğimiz için dört saat beş dakikada varacaksınız diyor. üç yüz on kilometrecik için. Yani burada kilometre sayısından daha çok harcadığım zaman aslında <laughs> önemli, ona bakmak lazım. Kilometre düşük ama özellikle dünkü yolculuğumuz bayağı uzun sürdü ve yorucuydu, sıkıcıydı. Finlandiya'da öyle olacak. Finlandiya içlerindeki yolculuklar öyle tahmin ediyorum. Orada hatta bir de buzla, karla uğraşacağız. İzlemeye devam. Evet, sonunda dört saatlik yolculuktan sonra ki bir yerde otoyol, yani bir yerde sadece otoyol vardı. Geri, geri kalan yerler bayağı arayollar gibiydi. Ama sonunda Estonya'ya, Tallinn şehrine geldik.
Burası da gayet güzel bir şehre benziyor. Ama burayı dönüşte ziyaret edeceğiz. Şimdi
Çatalın solundan devam edin.
çatalın solundan devam edelim. Feribot iskelesine gitmeyi düşünüyorum. Amacım şimdiden oraya yanaşıp park edip içinde kalabilecek miyim?
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Çünkü saat on bir buçuk ve feribot sabah yedide. Yani park edip bir an önce uyumak istiyorum. Yoruldum da bugün, bayağı yürüdüm. O yüzden bakalım terminal diye gösterdi. Ne diyecekler? Nereden sağa döneceğiz?
Sağa dönün.
Evet, buradan sağa dönün diyor. Burası. Girelim ara sokağa.
üç yüz metre sonra dümdüz ilerleyin.
Dümdüz ama ilerleyeceğim, tamam. Şöyle yapayım. Bak, yanlış bir şeylere bastım yine. Ortalaması için basıyorum ama ha. Tamam. Dümdüz ilerliyoruz. Bakalım. Daha burada iskeleye benzer bir şey yok. Yaya geçidi. Devam ediyorum. Tramvay geliyor hatta karşıdan. Düz karşıya geçiş nasıl olacak? Kırmızı işaretler var giremezsin diye. Kiss and Sail. Sağ taraf gösteriyor. Buradan sağa dönüş varsa umarım yanlış bir şey yapmıyorum. Şu şekilde gireceğiz. Ne diyor? iki euro otuz dakikası diyor. Burası enteresan. Bizim plan yalan oldu galiba. Terminal Passenger A. Peki şey nerede? Giriş nerede? Terminalde. Nereye gitmem gerektiğini gerçekten bilmiyorum şu anda. Kenara bir çekip biletimi okuyayım. Ondan sonra bir bakalım. Süper Alko Avo Ina. Ne demekse. Evet, bilete bakalım, bir olayı çözelim. Hemen çıktım buradan, zaten check-in diye gösteriyormuş. Şu sağ taraf. Gemisine bu kadar erken gelen var mıdır bilemiyorum ama. Biz gelelim, yerimizi alalım. Sıcak sıcak yatalım. Check-in diyor, evet.
Yalnız X'ler yazıyor. Check-in'lerde X var. Custom Controls diyor. Galiba bu saatte check-in yok. Korkarım. Toll Customs. Peki. Cargo check-in. Cruise Shop. Ben yanlış yere giriyorum. Tırların girdiği bir yere giriyorum. Şu tarafa nasıl gidilir? Buraya da giriş yasak diyor ama. Allah kahretsin. Yanlış yanlış işler yapıyorum. Cruise Ships, C, Cargo, Hop, Toll, Customs. Peki biz buradan devam edelim. Düz devam edelim. Bakalım ne olacak. Burada yok. Burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var. Ben en iyisi buradan çıkayım. Kimse bana laf etmeden, kızmadan, etmeden buradan çıkayım. Şu tırların oraya bir gideyim bakayım. Ücretli mi, ücretsiz mi? Tır iki saat durabilir diyor. Şuraya park edeceğim. Ama gerçekten bilmiyorum doğru mu yapıyorum. Evet. Şu ileride bir yerler gördüm. Oralara bakacağım. Şimdi arabayı burada bırakacağım bakalım.